Sevgili ustamız, büyüğümüz Talat Bulut'u, Ali Sürmeli. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye, bir saniye.
Teşekkür ederim. Güzel bir film yaptık. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Sinemaya bekliyorum. Tamam mı?
Dertiyim kızlar. Dertiyim kızlar benim atımı hep beraber dertiyim. De, de, de.
En cazip yanı aslında seyirci için var olan, kendi içinde bir gerçeklik kazanan hikayeyi çok samimi ve dürüst biçimde anlattık. Yani seyircinin ilgisini çeken de bu. Tabii ki, tabii ki. Aslında şunu da gösteriyor. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda sorun olan, yani hem Batı Doğu arasındaki ilişki, hem Doğu'ya giden öğretmenlerin hikayesi, hem günümüzde de devam eden öğretmen atamaları, e, fedakarlıkların, sevginin yok olduğunu, yani altmışlı yıllarda başlayıp bugün giderek daha çok yok olduğunu, dönem film olmasına rağmen iki bin on beşlerde bile izler taşıyan bir hikaye. Onun için de insanlar bunu çok seviyor. Ağlamak ya da gülmek bir insanda var olan en dürüst ve en samimi şeylerden bir tanesi, duygulardan bir tanesi. Yani bunu dışa vurumu niye sahtekarlık olsun ki, samimiyetsiz olsun ki? Yani ağlaman gerekiyorsa ağla, gülmen gerekiyorsa gül. Zaten bu filmin dramatik yapısı çok güçlü. Komedi ögeleri o dramatik yapı içerisinde iyi serpiştirilmiş. İyi bir dili var. Oyuncular son derece başarılı. Çok kolektif bir oyunculuk var. E, yönetmen olarak da Mahsun Kırmızıgül'ün diğer filmlerine oranla biraz daha farklı, biraz daha şey yüksek çizgide bir bakış açısı var. Bunlar birleşince de seyircinin ilgisini çekiyor.
Valla Mahsun Kırmızıgül yönetmenliğin yanında aktörlüğün de çok önemli olduğunu vurguluyor. Zaten iyi bir yönetmen olmanın yolu bir aktörü anlayabilmekten geçiyor. Onun için de yani o da onun başarısı, onu kutlamak lazım. Yani iyi aktör olmak, hani televizyonlarda ya da farklı alanlarda sadece kendi görüntüsünü arayan insan olmaktan öte artık günümüzde yeteneklerimizle güzelleşmek zorundayız. Valla çok dürüst, samimi bir dil kullanıyorsanız, iyi hikaye anlatıyorsanız ve o hikaye içerisinde var olan vurguları doğru kullanıyorsanız seyirci kucağını açıyor zaten yani. Filmin, sanatın amacı da sizin seyircinin bilmediklerini bizim iyi bir dille anlatıp onlara bu konuda bir fikir sahibi ettirmek. Yani o fikre sahip olan insan da ne olduğunu araştırırsa iyi bir bilgi sahibi olabilir yani. Elbette yani orada ağırlıklı olan sevgi temasının iyi işlenip e, sevgiyle bir takım insanların iyileşebileceğinin vurgusu vardı. Mucize bu aslında yani. Her filmin bir seyircisi var. Önemli olan o seyircinin var olan potansiyelini yakalayabilmek yani. Amaç o. Ama yüzüncü yılımız olmasına rağmen bu ilgiyi sadece seyirci gösteriyor. Yani film, sinema dünyası ile ilgili herhangi bir yatırım yok, herhangi bir destek yok. Sponsorların hiçbir katkısı yok. Olmuyorlar da zaten. Biz sadece ne, nasıl kutluyoruz? İşte evet bu sene yüzüncü yıl. Hadi bakalım geçsin. Ama böyle sinema sektörü, sinema endüstrisi yaratılamaz yani.
Yani açıkçası yani fragmanı izlerken o bayağı dikkat çekti. Ama tabii Mahsun Kırmızıgül profilinin çok ötesinde bir karakter çıkıyor. Ee,
Değerli misafirlerimiz, filmimiz başlayacaktır. Ee, ekibin yerlerine yerleşmesi için hepinize yerlerinize oturmanızı rica ediyorum.